Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de kupa kasmaya çalışacağız. Destem yine aynı galiba. Geçenkinde büyücü vardı. Bu sefer büyülü okçu aldım. Sebebi e, bu sıralar daha çok kullanıyorum o. Biliyorsunuz zaten levellerim düşük olduğu için e, bazı kartları kullanamıyorum. Tek atmayacak Tomruğum. O yüzden prens attım. Goblin'i atar ama. Her şeyi on dört galiba bunun da. Ha, sağ ol bu arada. Ha, teşekkürler. Rakip mal çıktı arkadaşlar. O yüzden güzel hasar vurduk. Gel. Yavru ejder atmayı düşündüm ama Pekka atalım, garanti olsun. Hiç vurdurmayalım hem de. Bu arada bu maçı levellerimiz düşük olmasına rağmen ben yeneceğimizi umuyorum. Destesi çöp çünkü. Full on dört müsün bu arada ya? Ne oldu? Oyun kastı bir an amına koyayım. Çok iyi bir okçu. Helal bir okçu. Prensi arkaya saklayacağım dedim. Gerçi tamam. Oradan gelen iksiri hiç unutmuştum bir an. Çok iyi. Tutabileceğini hiç sanmıyorum. Aa. Tamam, bu sefer atmama gerek yok böyle. Helal lan. Yavru ejderden böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Bu adam üçlerim diye düşünüyorum. Levellerim düşük ama hiç sıkıntı değil. Bu arada arkadaşlar e, videoya like atın. Lütfen. Lütfen. Lütfen videoya like atın. <laughs> Enayi. Siktim ananı. Aptal orospu çocuğu. Böyle sikerler ananı. Amucuğunu. Allah'ım bir pekka daha. Kes onu. Neyse, vuramayacak. Bu atakta bitirmeyi umuyorum. on dört level bir şey düşünce moralim bozuluyor cidden ya. Cidden abi. on dört level ne acı ya. on dört level kartın varsa ve hala bu kupadasan sal oyunu. Oyunu sal ya. Oynayamıyorsun abi. Anla yani. on dört level kartın var. Bu kupadasın. Böyle bir şey mi var? Rakip hard enayi bu arada ya. Bu kadar da olmaz. Amına koydum mal. Atma artık şu kartı. Kerli değilsin, anla da. Bak bir büyülü okçu. Sikti her tarafı. İyi oyundu.
Onu da oraya attım ki şey olsun. Rakip mal ya. Oraya onu at. Cidden onu attı oraya. O blok şu tarafı durmasın. Nasıl? Cidden mi? Şuradan iksir kasalım. Aynen kanka, bir tane vurdun ya. Yendin beni ya. Hah. Hı. İyi oyundu. Rakip mal geldi. Full on dört olmasına rağmen. Gümüş sandık. Hadi arkadaşlar bizim klana gelin ya. House of klan adı. Klan savaşında da birinciyiz bu arada. Açık ara farkla. İptal etme, tamam. Maki geldi karşımıza. on bir level. Güzel. İnşallah kartları da bizim gibidir. Okey, on iki. on iki güzel. Bizim de on iki level kartlarımız var. Şöyle bir okçu atacağım ki hepsini alırsın. Pekka'sı on üçmüş. Bizim on dört. Ee, Elektro'yu da atarsak hem kulesine vururuz hem bizim Pekka'mız kazanır fight'ı. Elektro'yu bir tık yanlış mı attım? Mega mı geliyor? Tamam. Bu arada prensi atmam lazım. Ki e, onlar da ölmesin. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi Mega Şövalye bu maçta var. Kuleyi ver, kuleyi ver. Kuleyi vermem lazım. Atsam da bir sikim yapamayacaktık. Hem Pekka hem Mega'sı var. Zor bir maç olacak. Ama ben yeneceğimi düşünüyorum. Oranın canı bin dört yüz. İkinci kuleye gideceğim. Destelerimiz bu arada aşırı benziyor. Atma bir ya. Ya da açalım da. İksir biriktirmeyeyim. Aa, teşekkürler. Cidden teşekkürler bu arada. Çok güzel oldu bu. Böyle bir şey bekliyordum. Çok güzel bir fırsat bizim için atak için. Atak yapmamız için. Şimdi yavru ejderha atacağım. Bir de büyülü pat. Büyülü siktir amına koyayım. Büyülü şimdi büyülü. O kuleyi alırsak çok iyi olacak. Bir de şuradan şöyle bir baskı. Bütün iksirini oraya atarken.
Tuttu lan. Abi son saniye tuttu, şaka mısın? Pekka'yı önden atacağım. Mecbur. Bir kişi izliyor. Siktir git, sen kimsin? Gülme ananın bacını sikerim ya. Vur! Vur! Gülme lan. Kim bu yandan gülen ama? Şu yandan gülen kim? Ya ne oluyor? Bu kim ya? Error saz senin var ya. Şimdilik dur. Nando. Bak yine geldi gülüyor amına kodumun oğlu ya. Öne gitme ama. Tamam. Nasıl kesti onu ya? on üç level inşallah tek atarım. Attım. Çok iyi. Bu sefer ben e, levelden istiflendim. Pat. Okey. Okey. Nice. Gülme o top alanını sikeceğim ben senin orospu çocuğu. Vallahi anasını sikeceğim adamın ya. Mal mı ne? Ani bir atak yapsak mı diye düşündüm de yok. Şöyle buzuru atalım. Buzuru da bu arada yüz falan vuruyor. Güzel hasar çıkartıyor bence. Ben çok beğeniyorum buzruğunu. Hala gülüyor amına. Hmm, adam bir anda yakaladı bizi. Şöyle bir hata çıkalım. Mal mal bekleyeceğimize. Ananı sik. Tesla benim bütün işimi bozdu. Elimi kolumu bağladı cidden. Şakası yani. Tesla en sevmediğim kart şu oyundaki. Bir Pekka oyuncusuysanız. Siktir git, nereye geliyorsun ya?
Bu ne yapıyor ya amına kodumun Tarzanı? Oo, o da ölmedi ya. Bu adam ata ha. Sıçtık. Sıçtık. Kuleye vurur mu? Ben ne yaptım? Prens zıpla. Hop. Prensin zıplamasını bu sefer de biz kullanalım değil mi? Abi yok, bu adamı tutamıyorum ben desteden dolayı. Ananın. Herif yedirdi bana. Herif cidden yedirdi bana. Tesla'yı da oraya koydu. Tamam, maçı kaybettik. Şöyle bir şey yapalım, belki tutar. Tutacağını sanmıyorum mu? Bu ne? Hadi Elektro. Elektro nasıl tek atmıyor ona ya? Sikerim yapacağınız iş. Tek atması lazım. Benim bildiğim atıyor. Ya <laughs> ne yapıyor prenses? Çıkartacak gölgedeni. Katta ananım. Hayır. Dur. Yok abi yok, adam her şeye bir cevabı var, bu ne ya? Her boka bir cevabı var ibnin. Zaten yenilecektik, o yüzden saldırmayı tercih ettim. Kayıt sürüyor değil mi? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.